DHL Commerce için artık karar zamanı. Bir yanda süslü mali tablolar, bir yanda etik değerleriniz, insan hakları, işçi hakları. Türkiye'de 700'den fazla şubeniz bulunuyor. Bir dönem 600'ünden fazlasında mali yükümlülüklerinizi üstlenmediniz. Bu süreçte sizinle 10 yıl çalışmış bir kişi işçi davası sonunda yalnızca son 5 yılın maliyetlerini talep edebiliyor. İbra imzalayıp tüm haksız mali yükleri ödedikleriyle kalanlar var bir de. Şimdi gelin en başa dönelim. Hukukun üstünlüğünü yok sayarcasına geçersiz sözleşmeleri değiştirmeyip uygulamaya devam ettiniz. Şubelerin maliyetlerini şube müdürü sayılan kişilere ödettiniz. Ödemeleri yapmayıp, teminatları kaldırmayıp nakit akışımızı kestiniz. Tuttuğunuz haksız teminatların zararlarını ödemediniz. Hak arama özgürlüğümüzü elimizden alan ibra baskısı yaptınız. Şimdi de uzlaşma masasına yanaşmayıp hakların zaman aşımına uğramasına göz yumuyorsunuz. Uzun süren bu süreçten mali fayda sağlıyor musunuz? Etik kurulunuzun harekete geçmesi için daha ne kadar etik dışı uygulama olması gerekiyor? Gerçek şirket hacminden söz edebilmek için bu sözleşmelerle çalışan herkesin maliyetlerinin bugünkü enflasyon oranında ödenmesi gerekmiyor mu? Ancak o zaman geçersiz sözleşmeleri uygulamaya devam eden DHL Commerce'ün şeffaflığından ve güvenilirliğinden bahsedebiliriz. Bu konunun sessiz sedasız kapanması artık mümkün değil. Eş zamanlı olarak uluslararası etik ve rekabet kurumlarına başvuru sürecindeyiz. Daha önce ibra imzalayanlar ve hala çalışmaya devam edenler de başvuru yapabilirler. Bu kurumlar isimlerinizi kesinlikle gizli tutarlar. Etik değerler ve şeffaflık kazanacak mı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.